Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Deste seçmeli bir açılıma karşınızdayım. Bu açılımda ilişkinizde neler olacak, neler yaşanacak, bir tarot okuması söz konusu olacak. Yani genel bir ilişki açılımı. Şu an 3 desteden oluşuyor. Destelere odaklanarak tercihinizi yapabilirsiniz. Birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destem. Tercihinizi yaptıysanız ben hemen sarı destemden başlamak istiyorum okumaya. Bakalım mevcut durumunuzda şu an neler var? Şunlar da aklınızdaki kişiler ya da hayatınıza gelecek olan kişilerin duygu düşünceleri. Sen de şuraya gel. Bakayım nasıl görünüyor. Şurası görünmüyor herhalde. Şöyle. Evet. Evet. Hazırsanız başlıyorum ben hemen. Şu an mevcut durumunuzda neler var? Bir yargılama mahkeme kartıyla açıkçası beraber siz bazılarınız bir şeyleri bitirmenin eşiğinde olabilirsiniz. Bir karar verme, bir şeyi neticelendirme. Artık net olan önünüzü görmek istediğiniz durumların içerisindesiniz. Ve bu daha çok şeyle ilgili olabilir. Başlangıç enerjisi. Yani yeni bir hayata başlamak istiyorum. O halde geçmişi tamamen silip süpürmek istiyorum. Ya da bir yüzleşme oldu. Bu yüzleşmenin sonucunda siz geçmişten çok artık gelecek odaklısınız. Bazılarınız için bir mahkeme durumu söz konusu olabilir. Yani bu insanla ayrılma ya da artık yolundan ayrılması, bir karar verme ve bu kararın açıkçası siz bundan sonra sizi bağlayan durumlardan kendinizi tamamen azat etmeniz, özgürleşmeniz gerektiğini söylüyor size. Evet, zaten bir yıkım kartını verdi. Yani bu geçmiş enerjisinde bu insanla bir yıkılma, bir yol ayrımı sürecinin içerisine girmişsiniz siz. Ve bu insan şu an açıkçası hani bir eylemsizlik halinde. Yani muhtemelen şu an mevcut durumunuzda bir insanla ayrısınızdır ya da bir ilişkiniz yoktur.
Yani geçmişte yaşamış olduğunuz şeyle alakalı diyorum. Artık bu ilişkinin bitmesi gerekiyormuş ya da bu durumun bitmesi gerekiyormuş. Bir yol ayrılımı durumu söz konusu. Belki bu sizin için bir felaket gibi neticelenmiş olabilir. Yani bu insan da yine geçmiş bu ayrılıktan dolayı açıkçası ya da almış olduğunuz bu karardan dolayı yıkıma uğramış olsa bile sanki bu biraz sizin vermiş olduğunuz karar, sizin ilişkiyi yönlendirmenizle ilgili de bir durum. Sizin vermiş olduğunuz kararlar neticesinde bir yol ayrımına gitmiş ama zaten olması gerekiyormuş. Çünkü hani bir felaketi ya da olacak olan bir durumu ne kadar çok değiştirebilirsiniz ki? O bir şekilde olacaktır ve önemli olan az hasarla bunu atlatmak. Şu an sizin aklınızdaki kişiler ya da işte bir partner durumunuzdaki insanlarla ayrısınız ve bu ayrı duruma ilgili bu insanın pek şu an için gelecekte bir eylemde bulunma, bir barışa geçme ya da bir iletişime geçme gibi şey yok açıkçası. Düşüncelerinde böyle bir plan yok. Kalbine bakalım. Kalbi neler söylüyor peki bu insanın? O <laughs> kalbi düşünceleri neler söylese bile bu insan artık tamamlanmak istiyor. Bence bir mutlu yuva kurmak, güzel bir geleceği inşa etmek. Başlangıçta adım atmış olsa bile size karşı duyguları, tutkuları yoğun. Biraz ateş elementi enerjisi alıyorum bir insandan. Ama ilişkiniz başlarken bitmiş yani. Çok ileriye gidememiş bence. Ama bir insanın ciddi bir ilişki adım atma, bir evlilik, bir yuva kurma temaları söz konusu. Eğer ki kalbinden geçenler bunlar. Ancak düşüncelerinden geçenler de belki şurada da son bir adım kalmıştır. Hani burada bekliyor ama biraz bekleyip oturmasının sebebi artık bardağın taşma noktasına gelmesi. Biraz daha bekledikten sonra bir size zeytin dalı uzatabilir ya da böyle bir teklifte bulunabilir. Çünkü kalbinden geçenler güzel. Aa, bakar mısınız? Şey kartı geldi. Hemen bunun ardından da. Çok güzel. Yani birbirleriyle eş ve uyumlu geldiler. Evet, bunun için net şunu söyleyebilirim ki bazılarınız için ilişkiler anlamında bir evlilik durumu söz konusuysa bu evliliğin bir yuvanın dağılması, boşanma, ayrılma gibi durumlar söz konusu. Eğer bir evlilik, boşanma durumu söz konusu değilse bu insanla net bir şekilde yollarınız ayrılmış, uzaklaşmışsınız. Sanki bir yol, mesafe durumu da söz konusu olmuş. Ne bileyim, herkes bir yüzleşmişsiniz, konuşmuşsunuz. Yani bu insanın zihninin içerisindeki şeyde Gittiği yerde de çok mutlu olmadığını görüyorum. Açıkçası eylemde bir eylemsizlik hali mevcut. Ya yaşadığı yeri değiştirme ihtimali yüksek. Bu aklınızdaki kişiler, yani şu anki ilişki adımınızda bu insanla ayrı olduğunuzu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki sonuç kartına bakalım. <laughs> Sonuç kartı da belirsiz. Yani şu an sizin yakın gelecekte ilişkileri anlamda ya da bu insanla ilişkiniz açıkçası belirsiz, net olmayan, belki soğuk rüzgarların estiği, sıcak iklimin pek hakim olmadığı bir durumla karşıyasınız. Ve <laughs> insanlar sizi mutlu birer çift olarak görüyor. Sizi birbirine çok yakıştırıyor ve sizi birbirinizin ruh eşi, ruh ikizi olduğunuzu görüyor. Yani dışarıdan bu şekilde algılanıyorsunuz bu insanla. Ama sizde biraz kenara çekilme, biraz artık şey yapma. Nasıl söylesem? Bir şey kartı galiba bu. <laughs> Bir ne diyecektim? Baskıcı olmanız belki bu insanı şey yapmıştır. Dominant karakterde olmanız ya da belli kalıpların içerisinde çıkmayan bir insan olmanız neticesinde sizin bu ilişkide dikkat etmeniz gereken şey bu. Belirsiz bir süreç var ama insanlar sizi bu şekilde görmüyor. Birbirine yakıştırıyor. Bence bir aile olarak görüyorlar sizi. Bu ilişki için bir şans var. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler bu insana adım atmak istiyorsunuz açıkçası. O insanın sizin kaderinizde olduğunu düşünüyorsunuz ve <laughs> belki siz bu kişiyle bir şeyler yaşamış olsanız bile bence şurada bu ilişkideki etkin rol size aitti. Sizdiniz, yani sizi yönlendiriyordunuz ya da baskın karakter sizsiniz. Ve belki siz tekrardan bu insanın bulunduğu yere gidebilirsiniz. Bir barış teklifinde bulunabilirsiniz. Ama bunun için zaman vurgusu yaptı. Nereden nereye diyorum bu açılımda. Ne sormuştuk, nelerle karşılaştık. Şimdi siz bu insanın bulunduğu yere gitmek isteyebilirsiniz. Siz barışma teklifinde bulunabilir. Ya da siz tekrar bir araya gelebilme yolları, ortamları arayabilirsiniz. İletişim istiyorsunuz bu insandan, haber duymak istiyorsunuz ve bu iletişim gerçekleşecek. Belki siz ön ayak edeceksiniz. Bu insan size hayır diyecek mi? Tabii ki demeyecek. Çünkü bir ilahi bir zaman diliminde bir araya gelmeniz ve ilişkinizi insanlara aktarmanız an meselesi. Yani şöyle, sizler ayrılmış olsanız bile insanların zihniniz içerisinde ya da çevrenizdeki insanlar tarafından birbirine çok yakıştırılan ve ayrılmaz bir ikili olarak görünüyorsunuz. Ve sizin açıkçası isteğiniz bu kişiyle bir an önce iletişimi kurmak, yeniden bir şeylere başlatmak ve artık herkese bunu duyurmak istiyorsunuz. Yani etkin rol siz oynamışsınız bu ilişkide. Belki yönü siz belirlemişsiniz.
Ama bir başlangıç enerjileri istiyorsunuz. Yani yeniden başlamak. Belki fırtınalı bir bitiş olmuş. Bu bitişten sonra ise yeniden bir araya gelme durumu söz konusu. Ama belirsiz sürecin bitmesini isteyen sizlersiniz. Yani siz de bu süreç belirsizliği ortadan kalksın, neticeye ulaşsın istiyorsunuz. Biraz kendinizi törpülemeniz gerekiyor. Karakterinizdeki o baskınlık neyse karşı tarafı sizden şey yapan, çeken, iten taraf daha doğrusu. O karakterinizi, o özelliğinizi törpülemeniz gerekiyor. Siz birinci deste sahipleri. Sizin için söyleyeceklerim bu kadardı. Hemen ikinci desteğe geçmek istiyorum. Evet. Şununla başlamak istiyorum. Bilmiyorum hangisiyle. Şu maviyle başlamak istiyorum. Hemen sizler için de okumumuza başlıyoruz. Mevcut durumunuz neymiş şu an sizin? Neler görmeniz gerekiyor kendinizle ilgili? Evet, sizin için de açılımımız hazır arkadaşlar. Bakayım ne kadar görünüyor. Evet, iyi görünüyor. Hemen başlayalım. Değnek altılısı. Hemen şuradan başladım. Mevcut durumunuza bakacaktım sonra. Kılıç beşlisi. <laughs> Kılıç kraliçesi. Siz açıkçası burada da almış olduğum enerjiler şu anda bir insanla şey yapmış olabilirsiniz. Karşı tarafta partnerinizle ilgili şiddetli bir kavga olmuş. Aranızda soğuk rüzgarlar esiyor. <laughs> Resmen şey modundasınız. Artık söylenen sözler söylemiş bir çatışma halindesiniz. Bu şey olur ya artık mesela ayrılırlar. Kim daha çok karşı tarafa hasar verdi? Kim daha çok söz söyledi? Kim daha çok baskın oldu? Kim daha çok üzüldü? Kim daha az üzüldü? Bunun kavgasının içerisindesiniz. Ama bunların önemi yok. Belki de iki taraf kılıçlarını çekti, kozlarını paylaştılar. Söylenmemesi gereken sözler edildi. Birbirinizin canını yakmak istediniz.
Bu kişi diyor ki size, aklınızdaki kişi artık partneriniz ya da şu anki sevgiliniz neyse, size zamanında gelmişler. Bir hani ciddi bir niyetle gelmişler. Belki duygularıyla şey yapmışlar. Duygularıyla size adım atmak istemiş, yaklaşmışlar. Bir ilişki teklifinde bulunmuşlar. Bir hamlede bulunmuşlar. Ancak diyor ki siz sanki biraz şey yapmışsınız. Bu usul böyle olmaz. Bunu geri tepmeye çalışmışsınız. Şu an bu insanın böyle harekete geçme ya da ilişkiyi farklı formlara çevirme ya da nasıl söylesem bir aktif rol oynama bu ilişkide bir şey yok. İsteği yok açıkçası. Tabii bu düşüncelerini, çünkü geçmişteki özelliğiyle şu anki özellikler arasında dağlar kadar fark var. Birinde çok hareket, aktif, böyle eğlenceliyken artık hayatından <laughs> bezmiş, yeter artık dur noktasına gelmiş. Ne yaptınız? Bu insanı çok mu bezdirdiniz sözlerinizle? Sözleriniz şey gibi, kılıç gibi, bıçak gibi değdiği an insana şey yapıyor, kesiyor yani. Sizin özellikle şu an bu açılımı dinleyenler için söylemek istiyorum. Ve bu kişiler bir hayal kırıklığı yaşamışlar. Evet, yaşamış olduğu hayal kırıklıkları. Belki ne istediğini bilememiş. Bu insan da ne istediğini bilemediği için siz ona kızmış olabilirsiniz. Ama yakın gelecekte bir yuva kurma, beraber yaşama isteğinde bulunabilirler. Kalbinden geçenler bunlar açıkçası. Geçmişte belki ne istediğini bilememiş. Acaba size yaklaşmış ya da sizle beraber ama ne istediğini bilmiyor. Bir evlilik mi istiyor, beraber yaşamak mı istiyor, flört etmek mi istiyor, eğlenmek mi istiyor? Ne istediğini bilememiş. Doğru düzgün ayakları yere sağlam basamamış. Siz de belki bu sebepten senden bir cacık olmaz, senle bir yola gidilmez gibi. Yani kılıcınızı çekmiş, resminizi çekmiş, sırtınızı bu insana dönmüşsünüz. Ama bu kişiye nazaran sizden daha çok şey enerjileri alıyorum. Despot özellikler alıyorken bu kişi daha çok sıcak, sempatik, böyle hani bir yaramazlık yapan çocuklar gibi yavaş yavaş size sokulmaya çalışacak, gönlünüzü almaya çalışacak bir tipte gibi geliyorum. Ve evet, <laughs> bakar mısınız? Ben size dedim ki siz dedim çok baskın bir karaktere sahipsiniz. İmparatoriçe olma özelliği çok yüksek bir insan. Bir yuva kurmak istiyor. Belki ciddi bir teklifte, evlilik teklifinde bulunabilir. Sizi güzel görüyor, sizi beğeniyor, takdir ediyor. Onun için arzu edilen bir kadınsınız. Herkesin beğendiği, cazip bir kadınsınız. O <laughs> daha ne söyleyeyim yani. Dediğim gibi bu kişi böyle koç, böyle enerjilerine sahip, koç aslan ya enerjilerine sahip olabilir. Ya da vermiş olduğu enerji budur. Yani şu an <laughs> sizin bu şey tavırlarınızı yumuşatmak isteyebilir. Sanki resti çeken sizsiniz ya da bu insana karşı soğuksunuz artık. Yeterince Nasıl desem böyle şey değilsiniz. İstekli mi? İstekli olmak değil de böyle hani yanına yanaşarak git ya şu an başım ağrıyor der gibi moddasınız. Ama bu insanın size karşı sizi çok güzel bulduğunuz, bu insan için parlıyorsunuz, sizin için çok istekli. Yani net bitmiş bir şey yok açıkçası diğer kartları açtığım zaman. Sadece belki de geçmişte yani ne istediğini bilememek, bu insanla bir yola gidilmez gibi sizin düşünceleriniz olmuş. Belki bu sebepten dolayı bir ayrılma ya da soğuk havaların esmesi <laughs> durumu söz konusu olmuş ilişkinizde. Ama bu insanın böyle hala da bir umudu olduğunu söyleyebilirim size karşı. Peki sonuç kartı ne verdi? Sonuç kartı da bir yüzleşme durumu verdi. Burada sanki almış olduğum enerji şey açıkçası, hani bir araya gelme, konuşma, kimin hatası varsa artık bu hatanın telafi edilmesi, sanki bir şey tarafından da desteklenmeniz de söz konusu olabilir. Belki ailenizin bir araya gelmesi, konuşması daha doğru olacaktır ya da sizin bir araya gelmeniz. Hani bu kıyamet katında şey, geçmişte kapatmış olduğunuz şeylerin tekrar açığa çıkması ve bu açığa çıkan şeylerin olumlu bir şekilde neticelenmesi durumu söz konusu. Evet, sizin için insanlar bu ilişkide bir belirsizlik, bir son yok gibi görüyorlar. Ama bence siz bunun için çalışıp uğraşacaksınız. Ya da şu an hayatınızı tamamen çalışmaya, iş hayatınıza vermişsiniz. Bir şeylerle uğraşıyorsunuz, para kazanmanın derdindesiniz. Ya da somut adımlar bekliyorsunuz. Bu insan belki size somut adımlar atmamıştır. Siz kalıcı adımlar bekliyorsunuz. Bir evlilik teklifi gibi ya da bir şeylere ilişkiye dönüştürmek gibi. Bu insan onu yapmadıysa siz artık bunu bekliyorsunuz ilişkilerde. Ancak ve lakin tamamen belki de kendinizi ilişkiye kapatmış da olabilirsiniz. Buna hiç gerek yok. Evet, dediğim gibi <laughs> size ne yaptı bu insan bilmiyorum açıkçası. <laughs> Bir şey yapmış bu kişi size ve siz kendiniz bakar mısınız? Sizin enerjilerinizin hepsi birbiriyle çok uyumlu geldiler. Artık çok mu yaraladı size? Bunu engellemiş olabilirsiniz de. Buna karşı kendinizi diğer fırsatlara kapatmış olmakla beraber tamamen bu kişiyle iletişiminizi koparmışsınız. Artık senden hiçbir haber almak istemiyorum. Seni duymak, görmek bile istemiyorum modundasınız. Bu insan neyse ya da ne yapmışsa artık bu kişiye dair şey yapmak istemiyorsunuz. Yani iletişim kurmak istemiyorum, bana gelmesin, kapatsın. Belki umursamayabilirsiniz. Hani şöyle bir durumda söz konusu olabilir. Artık ne hata yaptı ya da ne hata yapacaksa işte sizin ona güvenmemeniz mi ya da bu şeyden bir ilişki olmaz kaygılarınız mı? Neyse tabii ki öncesini vermediği için şu an sadece mevcut durumunuzda sizin artık sırtınızı bu insana döndüğünüz ve tamamen izole bir hayat yaşadığınız, belki aranızda engeller vardır. Bu engeller Birbirsiz örüyorsunuzdur. Bu insandan uzaklaşmaya başladığınızı söyleyebilirim. Ama karşı tarafın sizin için düşüncelerine baktığınız zaman tamamen istekli ve sizi kaybetmek istemiyor. Siz ikinci deste sahipleri umarım uyum almışsınızdır. Uyum aldıysanız kanalıma abone olup yorum yapabilirsiniz. Ben hemen son desteme geçmek istiyorum. Evet, şu destemi seçmiş olanlarla yoluma devam ediyorum. Sizler tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen hızlıca almayacağım seni ya. Hemen şöyle bir görüntüye bakayım nasılmış. Darmadağınık. <laughs> Ne oldu? Niye böyle bunu darmadağınık çektim hiç bilmiyorum. Evet, şöyle düzelttikten sonra hemen mevcut durumunuza bakıyorum ilişkilerle ilgili. Kupa üçlüsü ve değnek dokuzlusu geldi. Arkadaşlar siz şu anda bir sürecin tamamlanma eşiğine gelmişsiniz. Yine artık bu şey neyse sanki biraz arkadaş çevrenizden etkileniyor olabilirsiniz ilişkilerinizle ilgili. Belki de onların söylemiş olduğu sözler sizi etkiliyor ve bu kişiye dair aklınızdaki kişiler ya da partnerlerinize dair bir dolduruşa gelme ihtimaliniz yüksek. Yani o çevrenizden etkileniyorsunuz onların söylemiş olduğu sözlerden ya da onlar şöyle, onlarla kendi ilişkinizi kıyasladığınız zaman işlerin çok da iyiye gitmediğini düşünüyorsunuzdur. Şöyle olabilir: onlar çok mutlu, onlar istediği insanlarla birlikte, ben neden yalnızım ya da benim partnerim neden böyle yapmıyor gibi bir kıyaslamalara gidip sonrasında ise hüsranla <laughs> bitiriyorsunuz. Ama diyor ki bu süreç bitme noktasına gelmiş. Evet canlarım benim. Niye böyle enerjisiz, zor enerjilerdesiniz? Ay şunu çek, şu muydu değildi. Ben kendi kendime konuşuyorum. Şunları da çekelim sonra.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Şurada şey geldi. Siz ruh eşi ya da ruh ikizi olabilirsiniz. Yani birbirinize eşsiniz bu kişiyle. Herkes sizi böyle görüyor. Yani birbirinizle çok böyle tutkulusunuz. Hemen hemen birbirinizin ikizisiniz. Her şeyiniz birbirinize benziyor. Ateşlerinizi birbirinize tutmuşsunuz. Şu sanki ikisinin açılım burada sona ermiştir. Birbirinizi izliyorsunuz ve birbirinize çok benzersiniz. Çok tutkulusunuz. Hani resmen puzzle'ın diğer parçası sizsiniz ve siz bu resmi tamamlıyorsunuz. Bir aile resmi, bir çift resmi. Gözünüz bunun üzerinde. O da sizi bekliyor yani ona gitmenizde. Bir şey söz konusu olabilir. Bu ilişkiyi hani nasıl söylesem. Şu an mesela şey enerjilerindeyim. Bu insan <laughs> o bakar mısın? Şurada çok zor enerjiler var. Yani güzel geldi ama sizin hissiyatınız da güzel. Birbirinizle hani uyumlusunuz açıkçası. Peki niye böyle şeyler geldi? Biraz dediğim gibi duygularınız var mı bu insana var. Bu insanı çok mu özlüyorsunuz? Evet özlüyorsunuz. Sanki bir ayrılma durumu seziyorum bu destede. Bu sebepten dolayı bu ayrılık size pek iyi gelmemiş. Çok üzülüyorsunuz. Bu insana da iyi gelmemiş açıkçası. Karşılıklı dediğim gibi hani birbirinizin aynasısınız. Birbirinizi yansıtıyorsunuz. Hani bir ruh eşi bağlantısı durumu söz konusu olabilir. Şu an siz ne yaşıyorsanız partneriniz, karşınızdaki insan, aklınızdaki kişiler ya da sevdiğiniz insanlar da aynı şeyi yaşıyorlar. Kendinizi izole etmişsiniz. Bu zihnini kapatmış. Bu aklınızdaki kişi açıkçası. Şurada da sizsiniz. Siz de duygularınızı kapatmışsınız. Gelen fırsatları kendinizi tepiyorsunuz. <laughs> Bu çok şey, tüylerim diken diken oldu. İki insan var, birbirini seviyorlar. Ve ayrı olmanın, hani severek ayrılma durumu söz konusu var ya, ayrı olmanın ızdırabını çekiyorsunuz. Yani şu anki durumda bir eylemsizlik, bir iletişimsizlik, bir hüzün, bir melankoli, ayrılmanın vermiş olduğu acı. Belki de birbirinizi hatırlatan şarkılar dinliyorsunuz, birbirinizin resimlerine bakıyorsunuz. Yani siz ne yapıyorsanız bilin ki aklınızdaki insanlar ya da partneriniz de aynı şeyi yapıyor. Bu kişi açıkçası kupasını biriktirmiş, düşüncesi neyse, eylemi neyse sanki yakın zamanda bir şeye geçecek. Şu anki ilişkinizde bir ayrılma, bir küslük, bir dargınlık, birbirinden haber alamama durumu söz konusu. Ama bunun çok uzun sürmeyeceğinden bahsediyorum. Çünkü bu insan size şey olarak <laughs> görüyor arkadaşlar. Onun için parlıyorsunuz, onun için eşsizsiniz. Adeta bakar mısınız, çok koç enerjileri aldım. İkiniz de koç enerjileri aldım diyorum. Koç, aslan, yay burcuna sahip olabilirsiniz. İkiniz böyle çok göz önünde bulunan, böyle bu kişi size karşı çok istekli, arzulu, yanıp tutuşuyor. Siz de bence onu tensel olarak çok çekici, çok seksi, çok böyle alımlı buluyorsunuz. Bu vermiş olduğu ayrılık mı, artık kısa süreli küskünlük mü, neyse bu süreç kısa süre içerisinde bitecek. Çünkü birbirinize eziyet etmenin anlamı yok. İkiniz de birbirinizi bulmuşsunuz ve seviyorsunuz.
Bu kişinin aklında size bir eylemde bulunma, sizinle harekete, yani size bir harekette bulunma, size tekrar temasa geçme durumu söz konusu. Artık belki de üçüncü kişiler sizin aranıza girmiş, aranızı bozmuşlar. Böyle çok şiddetli bir kavga olmamış. Siz birbirinizi çok kırmış, incitmemişsiniz. Duygusal anlamda yıpranmışsınız. Karşınızdaki insan da biraz böyle artık karamsarlığa girmiş. Siz de aynı şekilde çok korku çalıştırıyorsunuz. Endişe içerisindesiniz. Bu insan da şu an hayatında kimse yok. Böyle kimseyi almayı düşünmüyor. Siz de aynı şekilde kimseyi almayı düşünmüyorsunuz. Çünkü birbirinizin ruh eşi olduğunuzu, birbirinizi tamamladığınızı düşünüyorsunuz. Ve sanki hani birileri sizi bir araya getirecek ve bu bir araya getirmeyle beraber siz tekrardan buluşacaksınız. Hani bu sanki kim bozduysa tekrardan başkaları sizi bir araya getirecek bir güç olabilir. Ya da nasıl söylesem hani bir seyahat olabilir. Ama siz şey yapacaksınız, yani bir araya geleceksiniz. Bu insan da siz de birbirinize karşı aynısınız. Aynı şeyleri hissediyorsunuz. Çok etkilendim bu desteden açıkçası. Hani ikiniz de birbirinizi özlüyor ve bu kadar seviyor ve bu kadar istiyorken bu kadar tamamlanmaya yakın bir temelde birleşme, hayatınızın merkezindesiniz. İkiniz de birbirinizi hayatınızın merkezine almışken bu ayrılığın bu kadar ikinizi de derinden etkilemesi olmadı. Barışacaksınız ama ne zaman bir süreç vermedi. Sadece insanlar da sizi böyle algılıyor. Mükemmel bir çiftsiniz. Hani bir Leyla ve Mecnun, Ferhat ile Şirin gibi ayrılamaz bir bütünsünüz ve bu iki parçanın, eşsiz parçanın bir araya gelmesi daha doğruyken ayrı olması açıkçası herkesi üzer. Hani bir filmin mutlu sonla bitmesi gibi sizin filminizin de aslında devamı çekilecektir. Burada belki de karşılıklı birbirinize çok benzediğiniz için şey durumu söz konusu olmuş. Biraz da farklı olmaya başlayalım. Biraz da farklı şeyleri deneyelim modunda, yani hani şey gibi, ikiz gibi her şeyi aynı anda yapmak, her şeyi aynı anda ikiniz aynı ölçüde seviyorsunuz. İşte belki bu birbirine aynı olmak bu ilişkiye zarar vermiş de olabilir. Ama sizin için umut çok güzel ve parlak geldi üçüncü deste sahipleri. Şu üç deste içerisinde en çok beni etkileyen bu deste oldu. Çünkü bence karşılıklı bir araya gelip konuşma fırsatınız olmamış, konuşamamışsınız. Yani konuşamıyorsunuz sanki. Bunu ikinizden biri yapmıyor. Halbuki bir masaya oturup beraber bir kahve içerseniz halledemeyeceğiniz problem yok. Çünkü birbirinizin dediğim gibi ruh eşisiniz. Sanki birbirinizi çok tamamlıyorsunuz. Sizin hayaliniz neyse bu insanın da hayali sizinle aynı. Umuyorum ki sonuç çok daha güzel olur beklediğinizden. Yorumum bu kadardı. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Sevgiler.